Yeni bir haftada yeni bir akademik yorum ile tekrar birlikteyiz. Ben Mehmet Emre Öztürk. Bu haftada her hafta olduğu gibi gündemde yaşanan önemli gelişmelerin akademik yansımalarını sizinle birlikte değerlendiriyor olacağız. Gündem yoğundu. Gündeme geçmeden önce önemli bir hatırlatmayı yapmakta fayda var. Sağlık Bakanlığı'nın paylaştığı veriler maalesef ülkemizde kovid on dokuz bilançosunun her geçen gün daha da arttığını gösteriyor. otuz bir Mart'ta yapılan son açıklamalarda otuz dokuz bin üç yüz iki vakanın görüldüğü belirtildi ve maalesef yüz elli iki vatandaşın da kovid on dokuzdan kaynaklı ölümünün gerçekleştiği bildirildi. Şimdi bu konuda kamuya gerçekten çok büyük görev düşüyor. Kamu bilincine sahip bireyler olarak elimizden gelen bütün çabayı gösterirsek bu rakamların gerçekten azalmasını sağlayabiliriz. Burada bize düşen görevler arasında sosyal mesafe kurallarına uymak, maske takmak ve hijyene önem vermek ilk üç sırayı alan önlemler arasında. Bu kuralları uygularken gerçekten çok fazla zorlanacağımızı zannetmiyorum ki gerçekten çok basit kurallar. Özellikle maskemizi düzgün bir şekilde takmaya gayret gösterelim. Maskeler çenenin altında, burnun altında veya bileğimizde takılı olduğu zaman kovid on dokuzla mücadeleye hiçbir faydası olmayacaktır. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Yine hijyen konusuna çok önem vermek gerekiyor. Dışarıyla bir temasımız olduğunda ellerimizi yaklaşık yirmi beş saniye kadar sabunlu suyla iyice yıkadıktan sonra kurulamakta fayda var. Yine dezenfektanlar kullanılabilir bu konuda. Kalabalık ortamlardan kaçınıyoruz veya kalabalık ortamlara insanları davet etmiyoruz. Bu süreç gerçekten çok önemli. Önümüz Ramazan Bayramı. Eğer Ramazan Bayramı'nda gerçekten sevdiklerimizle, dostlarımızla, ailemizle eski bayramlarda olduğu gibi tekrar bir araya gelmek istiyorsak, kısa bir süre için bu kurallara iyi şekilde riayet edersek çok güzel bir bayram bizleri bekliyor olabilir. Evet, yirmi beş yirmi altı Mart iki bin yirmi bir tarihlerinde, yani geçtiğimiz hafta çevrim içi olarak gerçekleşen Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nde birçok konunun ele alındığını gördük. Özellikle Avrupa Birliği-Türkiye ilişkileriyle ilgili yapılan değerlendirmeler, ikili ilişkilerin geliştirilmesi, çatışma ve işbirliği alanların tespit edilmesi açısından önemli bir durum arz ediyordu. Yine zirvede A B Türkiye ilişkileri kapsamında Doğu Akdeniz, Libya, sığınmacılar, terörle mücadele ve gümrük birliği konularının yanı sıra Türkiye'nin iç siyasetine yönelik de birçok konuya değinilmişti. Şüphesiz burada göç ve gümrük birliği konuları öne çıkıyordu. Sonuç bildirgesi yayınlandıktan sonra Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'ndan gelen açıklamalar aslında sonuçlardan çok da fazla memnun olunmadığının sinyalleri veriliyordu. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada on sekiz Mart mütabakatının içeriğinin göz ardı edilmesi A B açısından zayıf adımdır değerlendirilmesi yapıldı. Bu açıklamalardan da anlaşılacağı üzere Türkiye'nin göçmenler ve mülteciler konusunda Avrupa Birliği ile anlaşmazlığının devam ettiğini görüyoruz.
Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi'nden öğretim görevlisi Doktor Hilal Zorba bizlerle birlikte ve Avrupa Birliği sonuç bildirgesinde de gündeme gelen göç ve mülteciler konusu hakkında bizlere önemli bilgiler sunacak. Ama öncesinde kamuoyunun merak ettiği birçok soru var. Bunları kendisine sormak istiyoruz. Sayın Hilal Zorba, kamuoyunda Suriyeliler olarak da bilinen düzensiz göçmenlerin uluslararası kurumlarca tanımlanmış tam olarak statüleri nedir ve Türkiye ve Avrupa'daki sayıları şu an için ne kadar olarak biliniyor?
E, şu anda geçici koruma altındaki Suriyeli mülteciler e, yasal isimleri. üç nokta altı milyon mülteciye ev sahipliği yapıyor şu anda Türkiye. Bunlar yüzde doksan, yüzde doksan beş gibi bir e, rakam e, seksen bir ilimize dağılmış durumda. Sadece beş ilde yedi tane kamp var şu anda. Yani kamplarda yaşayan insan sayısı çok az. E, büyük oranda e, Avrupa Birliği fonlarıyla gelen destekler ve e, onun daha büyük oranında devletin, TİKA'nın, S T K'ların, ulusal ve uluslararası S T K'ların destekleriyle hayatlarını sürdürmeye çalışıyorlar. E, Türkiye Cumhuriyeti devlet olarak e, üzerine düşen şeyi, görevleri fazlasıyla yerine getiriyor aslında krizin başından beri. Yani sağlık olsun, eğitim olsun, e, maddi destek olsun, e, yerel yönetimleriyle, e, bakanlıklarıyla, e, işte Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı çalışma izni, aynı şekilde Sağlık Bakanlığı sağlık hizmetleri, bunlar hepsi ücretsiz bir şekilde sağlanıyor. Ancak e, toplumsal kabul düzeyimiz e, maalesef gün geçtikçe azalıyor. Yani krizin başında şöyle ilk beş yıla baktığımızda e, insanlar e, bir dramdan, bir savaştan kaçan e, soydaşlarına diyelim, din kardeşlerine e, kapılarını açmaktan, işte yardım etmekten kesinlikle hani geri durmadılar ama e, bu zamanla artık kabul edilemez bir şey olmaya başladı. Çünkü ister istemez burada doğan yani ve on yaşına gelmiş çocuklar var. Yani sadece kaçıp gelenler değil, burada artık kurulu bir hayat var. Ee, burada bir düzen kuruldu, ee, işletmeler açılıyor, çocuklar burada eğitime başlıyor ya da eğitim yarım kalanlar burada eğitime devam ediyor. Ana dillerinde eğitim almaları ayrı bir sorun. Çünkü Arapça eğitim alabilecekleri çok imkan yok. Ee, yani toplumsal olarak bir sıkıntı baş göstermek üzere. Yani görüşme yaptığımız zaman biz sahada Türk vatandaşlarıyla genelde bu durumdan memnun olmadıklarını dile getiriyorlar. Yani kabul noktası bir noktadan sonra dolmuş noktada.
Yine bu konu sizce Avrupa Birliği tarafından görülüyor mu hocam? Yani Türkiye'de de kamuoyunun sabrının tükendiği, hükümet için büyük bir baskı oluşturduğu. Yani bu konu aslında bence dünyada önemli bir konu. Çünkü gün geçtikçe biliyorsunuz bir kovid on dokuz virüsü nedeniyle şu an Amerika'da Asyalılara karşı ırkçılık başladı. E bu Türkiye'de de maalesef günümüzde Suriyelilere karşı, Araplara karşı uygulanmaya başlandı.
Doğru.
E, yani bu konuda aktarmak istedikleriniz varsa kitabınızın bazı yerlerinde de değinmiştiniz bunlara.
Şimdi şöyle bir şey var. E, zaten e, maddi anlamda kendilerine bir yük olduğunu düşünüyorlar. Buna ek olarak özellikle bölgesel e, yaşanan krizler var. Yani e, bizim için ve genel olarak Avrupa için de, mesela Avrupa'da bir Türk ne yaşıyorsa belki şu anda Türkiye'de bir Suriyeli aynı şeyi yaşıyor. Zamanında Almanya'da Türklere yapılanlar şu anda Türkiye'de Suriyelilere yapılıyor. En ufak bir toplumsal kriz yaşandığında ya da bir sorun yaşandığında ilk suçlu olarak onlar görülüyor. Ama e, şeyin İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Doğru Bilinen Yanlışlar diye bir sayfası var. E, burada doğru bilinen yanlışlarla ilgili sürekli bir haber akışı sağlıyorlar. E, suç oranlarına baktığımızda aslında e, hiç düşünüldüğü gibi değil. Yani genelde kendi aralarında yaşanan tartışmalar bunlar. E, insanlar ama çok çabuk galeyana gelip e, yanlış bir şekilde duygularını onların üzerinde tatmin etmeye çalışıyorlar. Bu çok yanlış bir algı. İşte maddi anlamda sıkıntı yaşayan insanlar e, yanlış bilgilerle, kulaktan dolma bilgilerle e, devletin e, Suriyelileri beslediğini, işte kendilerinin e, iş bulamadığını, onların yerine işe girdikleri gibi yanlış algılara sahipler. Ama bunların hepsi, altını çizmek istiyorum, kesinlikle algı. Yani e, devletin kesinlikle e, karşılıksız bir şekilde kimseye verdiği böyle bir para yok. E, nasıl çalışma izni, siz çalışabiliyorsanız burada herhangi bir yabancı, bu Suriyeli olmayabilir, Afgan da var, Iraklı da var ki şu anda mesela görülmeyen bir Afganistanlı nüfus da var yani Türkiye'de çok ciddi oranda. Ama nedense bütün toplumsal nefret Suriye.
Hocam peki e, bu içeride on yaşına gelmiş, e, Türkiye'de doğmuş büyümüş Suriye kökenli e, insanlardan bahsettik. E, ve bunların Türkiye'de yaşadığı sorunlar var. Bunlar Suriye'ye tekrar dönse yine bir sorun yaşayacaklardır. Doğru mudur? E, yani e, bu insanlar için sizce en etkin, e, en aktif çözüm yolu nedir?
Doğru, kesinlikle.
E, bir de vatandaşlığa alınmaları söz konusu. Bu da kamuoyunda çok tepki çekiyor. E, sizce bu adımlar nasıl değerlendirilmeli?
Şöyle bir şey var, vatandaşlığa alınmaları söz konusu şöyle değil. E, geçici koruma statüsü altındalar. Yani e, yasal olarak burada bulunmuyorlar. Yasal olarak pasaportlarıyla bu ülkeye giriş yapıp beş yıldır burada yaşayan, çalışan, evlenen, herhangi bir Türk vatandaşıyla akrabalık bağı kuranlar için bunlar söz konusu. Beş yıldır e, burada var olmaları e, noktası şöyle kesiliyor burada. Bir pasaportla buraya giriş yapmadılar. Birçoğunun kimliği bile yok. Yani sadece geçici koruma kimlik belgesi var Türkiye Cumhuriyeti'nin onlara verdiği.
Hmm.
Doğal olarak bu noktada başvuru yapamıyorlar zaten vatandaşlık için. Ancak işte bir Türk vatandaşıyla evlenirse ya da bir Türk'le evlendiğinde bir çocuğu olursa Gibi gibi başka şeyler var. Yani e, geçici koruma statüsü altındaki Suriyelilerin vatandaşlığa geçirilmesi gibi bir şey şu anda bizim var olan yabancılar ve uluslararası koruma kanunumuz kapsamında yok. Yani başvuru yapamıyorlar vatandaşlık için.
Hmm.
Bunu aslında daha fazla belki dile getirsek e, insanların tepkisi bir noktada azalabilir. Yani e, Suriyeliler vatandaşlığa mı geçirilecek, seçimlerde oy mu kullandırılacak gibi yanlış algılar dolaşmaya devam ediyor.
Bu insanlar hocam Suriye'ye tekrar geri döndüklerinde, e, orada, e, tekrar yaşamlarına normal şekilde başlayabilecekler mi? Yani bütün vatandaşlık statüleri tekrar kendilerine yüklenecek mi? Çünkü, e, az önce bahsettiğiniz, e, yeni jenerasyon tamamı Türkiye'de doğdu. E, şu anda çoğusunun, e, Suriye kimliği, Suriye pasaportu yok diye biliniyor.
Tabii.
E, bu insanların statüsü ne olacak hocam?
Ee, şu anda zaten Kuzey Suriye'de e, Türkiye'nin e, bölgeyi temizlemek üzere yaptığı askeri faaliyetler devam ediyor. Yani oralarda biriket evler e, yapıldığını biliyoruz. E, bir tekrar kasaba, bir yerleşim alanı oluşturulmaya çalışılıyor.
Hı hı.
Üniversitedir, sağlık kuruluşudur. Orada gerçekten insanların dönüp yaşayabileceği bir alan kurulmaya çalışılıyor. Ama e, bu Suriye'deki yönetimi yok sayarak yapılabilecek bir şey değil. Yani bir şekilde o ikili diyaloğun artık kurulup e, bu insanların geri dönmesinin sağlanması gerekiyor. Hem uluslararası kuruluşlar, bu Birleşmiş Milletler olur, Avrupa Birliği olur, NATO olur. Yani bunların gözetiminde orada bir barış inşası belki e, yapılabilir. Yani bu insanların geri döndüğünde başına bir şey gelmeyeceğinin garantisi verilmeli ve tekrar e, yerleşim yerlerine dönmeleri sağlanmalı. E, yaptığımız görüşmelerde yüzde altmışı Türkiye'de kalmak istiyor hemen hemen bu insanların. Artık burada bir hayat kurduklarını söylüyorlar, evet. Ama bu geçici koruma, yani adı üstünde bir geçici koruma statüsü. Yarın biz bunu kaldırıyoruz dediğimizde burada hiçbir şekilde hak iddia edemezler. Çünkü yasal olarak mülteci değiller, sığınmacı değiller, şartlı mülteci değiller bizim için.
Hı.
Bu geçici bir şey yani.
Peki. Hı.
Nihayetinde üç buçuk milyon bizde var, işte iki buçuk milyon Avrupa Birliği'nde var, Ürdün'de, Lübnan'da, Irak'ta birçok ülkede şu anda Suriyeli mülteci var. Bu insanlar aslında onun e, gücü, yani insan gücü diye bir şey var. Nasıl e, Çin için her zaman ne konuşulur? İnsan gücü çok yüksektir. Yani üretim olsun, e, diğer alanlarda olsun. Bu insanlara aslında Suriye'nin de ihtiyacı var. Yani gidenler sadece niteliksiz, işte kaçan, hiçbir özelliği olmayan insanlar değildi.
Hı.
Doktoru, mühendisi, avukatı. Yani bu ülkenin, Suriye için konuşuyorum, ileride kalkınması, bir atak yapması, işte daha iyi yerlere gelmesi için aslında bu insanlara da ihtiyacı var. Şöyle bakalım, on senedir burada olan, üniversite bitiren, işte kalifiye çok fazla insan var. Bu insanları ülkelerine geri kazandırmak isteyeceklerini düşünüyorum ben açıkçası.
Güvenlik konusundan bahsedelim hocam. E, mültecilerin Türkiye e, ve bölgesel anlamda Avrupa Birliği için özellikle büyük bir e, güvenlik sorunu e, teşkil ettiği konuşuluyor ki bunlar e, özellikle az önce de e, İçişleri Bakanlığı'nın bize bazı verilerini verdiniz.
Hı hı.
E, bu şekilde de bir e, kamu güvenliği de e, tehdit edildiği algısı var.
Hı hı.
Ancak hiç de böyle gözükmüyordu. E, mültecilerin güvenlikle alakalı e, sorunları nedir? Nasıl çözümlenebilir? Ne olacaktır?
Şimdi e, güvenlik e, genel anlamda işte tehditlerden, tehlikelerden uzak olmak diye tanımlayabiliriz. Basit bir güvenlik tanımı bu. E, uzun zamanlar boyunca güvenlik devlet güvenliği olarak ele alınıyor uluslararası sistemde. Ama Soğuk Savaş'ın bittiği dönemlerin sonunda e, insan güvenliği ön plana çıkıyor. E, bu noktada Türkiye e, mülteci konusuna, Suriyeli mültecilerle ilgili konuyu insani güvenlik problemi olarak ele alıyor. Yani e, bizim için Suriyeliler bir güvenlik tehdidi olarak görülmüyor. Ama Avrupa Birliği tarafından baktığımızda toplumsal güvenlik anlayışıyla yaklaşıyor olaya ve e, kimliğine, Avrupalı kimliğine, kültürüne e, bir güvenlik tehdidi olarak sınıflandırılıyor mülteciler. E, böyle bir algı farklılığı var Türkiye ile Avrupa Birliği arasında. Yani e, biz mültecilerin güvenliği olarak bakarken olaya, onlar e, Avrupa e, toplumunun güvenliği olarak bakıyor. Bundan kaynaklı olarak da uygulama farklılıkları ortaya çıkıyor.
Hmm.
Yani biz sınırlarımızı açık açıp açık kapı politikası uygularken Yunanistan'da, Yunan sınırında, İtalya sınırında Frontex'in e, koruma görevlileri mülteci botlarını batırıyor. Yani e, binlerce insan kayboldu Akdeniz'de. E, binlercesi öldü, cesetleri bile bulunamadı. Yani böyle bir güvenlik anlamında e, farklı algı var.
Evet.
Dolayısıyla işbirliği yaptığımız noktada da burada da çatışıyoruz. Yani konuyu ele alış şeklimiz farklı.
Hmm.
İnsan hakları, demokrasi her fırsatta, bu son zirvede de mesela insan haklarına vurgu yapıldı. Altı tane ülkenin işte insan hakları ihlalinden dolayı e, yaptırım uygulanması istendi altı tane ülkeye. İnsan hakları dediğimiz zaman bu sadece Avrupa halkının hakları değil. Yani genel olarak din, dil, ırk fark etmeden bir insan hakkından bahsedilmesi lazım burada.
Hmm. Yani bu konuda
Güvenlik dediğimizde bu insanların güvenliği olmalı.
Yani bu konuda Avrupa biraz tek taraflı düşünmeye kendini sevk ediyor ki bizim de öyle düşünmemizi istiyor anladığım kadarıyla.
Aynen öyle.
E, e, peki hocam, güvenlik konusunda gerçekten e, saha verilerini çok yakından takip ettiğinizi biliyorum. Saha verileri güvenlik konusunda e, Sonuçta e, yani az önce de belirttiğiniz üzere çok büyük bir tehdit gözükmüyor. Ancak Türkiye'nin yaklaşımı biraz da farklı olduğu için bu tehditleri biz böyle algılıyor olabiliriz. Ama küresel anlamda bu güvenlik konusu nasıl ele alınıyor?
Şöyle mesela e, Avrupa Birliği açısından baktığımızda özellikle G M F'in yayınlanan her sene bir güvenlik endeksi var.
Hı hı.
E, burada e, pandemi öncesine kadar, daha doğrusu mülteciler bir kriz unsuru yaratana kadar en önemli tehdit unsuru terördü. Dünya çapında terörün yükselişi, özellikle e, DAEŞ, IŞİD gibi örgütlerin, e, uluslararası kabul edebileceğimiz suç örgütlerinin yükselişe geçmesiyle e, terör konusu en önemli güvenlik problemi olarak görülüyordu. E, daha sonra Avrupa için özeline baktığımızda e, mülteci konusu terörü geçti. Yani mülteci konusu bir tık terörün üstüne çıktı. Aslında birbiriyle çok alakalı görünüyor Avrupa tarafından ve Avrupa toplumu tarafından bu konu. Yani mülteci varsa bir terör problemi vardır. Özellikle son dönemlerde işte bu e, Fransa'da yaşanan, Madrid'de yaşanan, Londra'da yaşanan e, bazı terör e, olaylarının faillerinin çoğunlukla göçmen çıkması ya da e, genellemek istemesek de Müslüman olmaları bir İslamofobi, bir yabancı düşmanlığı, bir ırkçılığın artmasını sağladı. Yani e, mülteci ve göçmen e, kitlesi bu nedenle bir güvenlikleştiriliyor. Yani ister istemez terörle bir bağlantı kuruluyor. Son e, bir seneye baktığımızda pandeminin başlamasıyla birlikte en büyük güvenlik tehdidi sağlık olarak artık şu anda üste çıkmış durumda. Yani mülteci terör e, noktası biraz daha aşağıya indi.
Hmm.
Ama e, bu süreci atlattığımızda muhtemelen tekrar terör ve mülteci ikilisinin e, üst sıralara çıkmasını bekliyoruz. Yani e, çünkü yönetimler de bu şekilde şu anda Avrupa'da aşırı e, radikal ve e, sağ e, eğilimli yönetimler e, yavaş yavaş yükselişe, yükselişe geçti. Avrupa Parlamentosu'nda da durum böyle. Yani ırkçı söylemlerin e, hiç kimseye bir faydası yok aslında baktığımızda ama e, maalesef bundan nemalanan kesimler var.
Dünyada genel olarak bir yükselen ırkçılık var aslında hocam bir tek yani maalesef.
Evet. Türkiye e, bölgesel bir güç olarak şu anda e, gücünün farkında ve e, Avrupa Birliği ile ilişkilerini artık buna e, endeksleyerek kuruyor. Her iki tarafta işbirliğinin öneminin aslında farkında. Hem Avrupa Birliği hem Türkiye ama e, Avrupa Birliği'nin çifte standartlı e, davranışları bu şekilde devam ettiği sürece e, bu işbirliğinin arttırılması çok mümkün gözükmüyor. Yani altı tematik alanda şu anda ilişkiler devam ediyor Türkiye-Avrupa Birliği arasında. Ama e, Özellikle göç konusu şu anda ve e, sağlık, işte güvenlik e, konusuna baktığımızda Türkiye bölgede e, Avrupa Birliği'nin güvenliğini sağlayan bir aktör. Hep öyleydi ve hala öyle olmaya devam ediyor. E, Avrupa Birliği de bu öneminin farkında. E, ama ancak bunu politikalarına yansıtabildiğini düşünmüyorum. Yani tabii ki yirmi yedi üyenin e, aynı şekilde yaklaşmasını beklemek zor Türkiye'ye ama bu Kıbrıs sorununu çözülmediği müddetçe e, Türkiye ile ilişkilerin e, bir üst levele geçmesi çok mümkün gözükmüyor. En baştan yapılan belki de Kıbrıs sorunu çözülmeden Güney Kıbrıs Rum yönetiminin üye yapılması en büyük sorundu. Bir yanlıştı ama artık bu saatten sonra buna yapılabilecek bir şey yok. E, bu noktada Kıbrıs sorununun çözümü için her iki tarafın da elinden geleni yapması gerekiyor. Türkiye'nin şu anda iki devletli e, bir çözüm önerisi var. Önümüzdeki ay bir toplantı yapılacak. Birleşmiş Milletler e, oturumu düzenlenecek. E, bir an önce bu sorunun çözülüp Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki haklarının e, tanınması gerekiyor. E, bu olmadığı müddetçe işbirliği çağrılarının çok da bir sonuç vereceğini düşünmüyorum.